Ne giysem yakışmıyor. Özellikle ceket giyenlere bakın, ister bayan olsun, isterse erkek olsun. Eğer bu ceketleri, bu üstündeki giydikleri montları arkadan potluk yapıyor ve beliyle mont arasında boşluk oluşuyorsa veya ceketi arasında, bilin ki bu kişilerin beli yani lordozu artmıştır. Bunların karın kasları zayıflamıştır ve kamburlukları artmıştır. İşte bu kamburluklarını ve belindeki o öne doğru kaymayı belki gizlemek, saklamak için bunlar sürekli ceket giyerekten veyahut işte mont giyerekten kusurlarını ortadan kaldırmak ve kendilerini mutlu hissetmek istiyorlar. Ama maalesef ne giyseler yakışmayacaktır. Çünkü postürel bozukluk üstündeki elbisenin dahi düzgün durmamasını netice verecektir. Tabii ki bu durum birçok faktöre bağlıdır. Yani burada bir cümleyle şu veya bunu yaparaktan bu durumu düzeltmeniz mevzu bahis değildir. Ama özet ile çok net olaraktan bir cümleyle, yani neremi düzelteyim diye düşünürsünüzse uzun bir süre, yaklaşık olaraktan 4 ay süreyle karın kaslarının gelişmesi için egzersize devam ettiğiniz takdirde birçok faktörün, yani kalçanın, belin, kamburluğun, yani göğüs kafesinin toparlanmasını desteklemiş olacaksınız. Yani özetle sadece karın kaslarının çalıştırılması dahi birçok faktörün beraberce değişmesine neden olacaktır. Ve özellikle bu kişilerin eğer tabii ki çok yoğun bir diz ağrısı yaşamıyorlarsa bunların ritmik aerobik step dansları tabir edeceğimiz veyahut da ayak koordinasyonları egzersizleri tabir edeceğimiz ayaklarla ritim yakalamayı öğrenebilirlerse şayet genel olarak da vücudun toparlanması kesinlikle daha iyi olacaktır.